Bu sabah təftiş yok askerlerim. Her isteyene kofret. Peki. Bu son kofretimiz ona göre. Artık her sabah görüşemeyeceğiz. Neden? Çünkü fabrikayı işten attım. <laughs> Bir daha benimle çalışmayacak. Al bakalım. Al bakalım sende. Al bakalım sende. Al bakalım. Sürekli. Siz işinizi bitirene kadar ben şu üniformaları teslim edeyim geleyim. Tamam. Hadi bakalım. Al Rüya yarısı ne kadar doldur. Aa kendin doldursana. Aa ben o suya elimi süremem. <laughs> ya neden çevrim mühendisine girdin o zaman? Suya elimi sürmeden numune alabileceğim biriyle arkadaş olmak için. <laughs> Çok dürüstsün. Öyleyimdir. Ay dikkat et üstüme sıçrat var ya. Sen üniformaları yerine teslim edersin Faysal. Çıkışını verdiler mi ki? Dün müdür bey bana öyle bir baktı ki beni gerek işten gerek hayatından çıkarmak istediği belliydi. <laughs> İsmet az bekle. Ben bir konuşayım geleyim. Günaydın Sabit. Günaydın Yeliz. Nasılsın? İyi değilim Sabit. Seninle bir şey konuşmak istiyorum. No problem. Gel otur. Hocam evlendiğimizden beri çalışmıyor. Bütün gün kahvede oturup kumar oynuyor. İstanbul'a geldik gelerle açız. Ara sıra ellere temizliğe gidiyor. Ellerim parçalandı. Hayatımdan buktum artık. Normal. <laughs> ee, fakat vah vah. Çok üzüldüm de karı koca arasına girilmez ki. Kader. Dün işçi olmak için fabrikaya başvurdum ama o kadar çok işçi başvurmuştu ki belki de beni almayacaklar. <laughs> dur be Yeliz, dur be ağlama günahına düştüm sabit. Eğer burada sözün geçiyorsa... Geçmez mi? Burada bana danışmadan sinek bile uçurtmazlar da. Şu aralar müdüre kafam bozuk biraz. Gördün, dün kendisini tanımazlıktan geldim. Sen işe aldırabilir misin? Canım o kolay. Ben şunu işe alın diyeceğim de almayacaklar ha. Bakma müdürle pek sevişiriz de kıldır biraz. Mesela geçen gün iki kol piş atalım dedik biz bununla. Bu yenildi tabi. Bana bir tafra bir tafra. Dedim bana bak müdür dedim. Benim kafamı bozma. Bak bir daha hayatta seninle pişbiri oturmam deyince şöyle bir sarardı. <laughs> müdür bey seni çağırıyor. Beni mi? He seni. Hadi. Özür dileyecek herhalde. Beni şaldıracak mı sabit? Kocan kumarda maaşını yesin diye mi? Benim için sabit. <laughs> Ee, ben işe etmişsiniz müdürüm. Kimdin sen? Ben kapı e, güvenlik sorumlu görevlisi Sabit. Ha, kapı bekçisi. Tamam. Ee, ben dün olanlar için çok kusura bakmayın diyerekten. Tamam, tamam, zararı yok. Yenisin değil mi? Bir hafta oldu Bu bakımdan dün sizi tanımayaraktan... Aferin. Buyur. Aferin sana. İşini ciddiye alıyorsun. Fabrikayı bir kale gibi görmen hoşuma gitti. Kapı bekçisi dediğim böyle olur. Kapı güvenlik sorumlu görevlisi. Evet. <laughs> böyle devam et. Hiç korkma arkandayım. Kapıdan kuş uçurtma. Sana güveniyorum. Hadi bakalım. Yani yani kovulmadın mı? Üniformanı al, işin başına geç. Baş üstüne. Sağ olun müdürüm. Ee, müdürüm. Ne var? Ee, bir kız arkadaş var da.